Onların durumu bir ateş yakanın durumu gibidir. Ateş çevresini aydınlatır aydınlatmaz Allah onların gözlerinin nurlarını giderdi ve onları karanlıklar içinde bıraktı. Artık görmezler. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Artık hakka dönmezler. Yahut onların durumu gökten boşanan, içinde karanlıklar, gök gürlemesi ve şimşekler bulunan bir yağmura tutulmuşun hali gibidir. Yıldırımlardan ölmek korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Oysa Allah inkarcıları tamamen kuşatmıştır. O şimşek neredeyse gözlerinin nurunu kapı, kapı verecek. Önlerini aydınlattı mı ışığında yürürler. Karanlık üzerlerine çöktü mü de dikilip kalırlar. Allah dilemiş olsaydı işitmelerini, görmelerini de alıverirdi. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki Allah'ın azabından korunasınız. O Rab ki yeri sizin için bir döşek, göğü de bir bina yaptı. Gökten su indirdi. Onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. Öyleyse siz de bile bile Allaha eşler koşmayın. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe içindeyseniz haydi onun gibi bir sure getirin. Allah'tan başka güvendiklerinizin hepsini çağırın. Eğer doğru iseniz. Yok yapamadıysanız ki hiçbir zaman yapamayacaksınız, o halde yakıtı insanlar ve taşlar olan inkarcılar için hazırlanmış ateşten sakının.